Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bu videomda sizlere Bandicam ee, bir önceki videomda arkadaşlar ee, Bandicam nasıl on dakikadan fazla video atılır onu göstermiştim arkadaşlar. Bunda da hem on dakikadan fazla video atma hem de üstteki şu taraftaki buradaki Bandicam yazısını kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tarayıcınıza arkadaşlar KeyMaker yazın. KeyMaker yazınca arkadaşlar zaten karşınıza çıkacaktır. KeyMaker indirin. Onu indirin arkadaşlar. Sonra yeni bir klasör oluşturun. Şöyle yeni klasör oluşturun arkadaşlar. Crack yazın klasöre. Ben bu klasörü sileceğim. Klasöre yeni crack yazın arkadaşlar. Mesela bakın ben de silindi. Şimdi ise arkadaşlar o crack'i açmaya geldi sıra. O attığınız yeri açın arkadaşlar. Şöyle KeyMaker diye bir dosya gelecek arkadaşlar. KeyMaker'ı oraya atın. O dosyanın içine atın. Evet deyin arkadaşlar. KeyMaker'ı ilk olarak siz yönetici olarak çalıştırın. Ee, sonra ise arkadaşlar e, burada email adres istiyor. Buraya sallayın. Yazın. Ee, sonra ise şuraya basın arkadaşlar. Re Register Application. Ben basmayacağım. Ben de öyle zaten. Bastığınızda arkadaşlar Bandicam'ı kapatıp baştan açın. Ve buradaki kayıtsız yazısı gider arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Ve bana bu bilgiyi veren kanaldan arkadaşımdan çok teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, umarım faydası dokunmuştur. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.